Günaydın. yirmi yedi Ağustos Çarşamba'ya piyasaların hızlı özetiyle başlıyoruz. Küresel tarafta dün uzun vadeli tahvil faizlerindeki yükseliş hisse senetlerinde kar realizasyonlarını tetikledi. Japonya'da süper uzun J G B getirileri, B O J Başkanı Ueda'nın geçen haftaki sıkılaşma sinyalleriyle otuz yıl zirvelerine yürürken, A B D endeksleri buna rağmen günü görece pozitif kapattı. Washington cephesinde Trump'ın Fed'e baskıları sürüyor. Fed Guvernörü Cook'u görevden alması ve Powell'a yönelik sert açıklamaların ardından ileride çoğunluğu sağlayacağız mesajı bağımsızlık tartışmalarını alevlendirdi. Piyasalar bir yandan zayıf aktivite verilerini, diğer yandan sürekli gümrük vergilerini fiyatlıyor. Avrupa dün yaklaşık yüzde bir eksideydi. Bugün vadeliler yatay pozitif. Asya ise Trump'ın Hindistan tarifesinin bugün yürürlüğe girmesi ve devam eden kar realizasyonlarıyla sabah yüzde sıfır virgül üç aşağıda. Türkiye'ye gelelim. Tahvil tarafında getirilerin gerilemesi ve gecelik faizlerin yüzde kırk iki virgül altıya kadar çekilmesiyle BIST yüz dün küresel ölçekte en güçlü endeksler arasındaydı. Ancak riskler de arttı. Trump'ın Rusya'ya yaptırım söylemlerini yinelemesi ve Türkiye'nin de aralarında olduğu on ülkeye demir çelikte ek vergi getirmesi çelik hisselerinde baskı yaratabilir. A B D'de fabrikası olan Borusan Boru'nun muafiyeti sürerken, Ereğli ve diğer ihracatçılar gün içi haber akışına duyarlı olabilir. Endekste on bir bin iki yüz üzerinde kalıcılık pozitif senaryoyu destekliyor. Fakat kredi işlemleri ve ay sonu VİOP kontrat bitişleri nedeniyle gün içi dalga boyu artabilir. Özetle, küresel tahvil faizi teması ve politika başlıkları fiyatlamaya yön verirken, BIST'te on bir bin iki yüz üzeri tutunma izleniyor. Sektör bazında çelik ve yenilenebilir ekipman üreticilerinde haber akışına bağlı oynaklık artabilir. Herkese bol kazançlı bir gün.